Şimdi konuşamayacak şekilde duygulandım açıkçası. Çok gerçekçiydi. Yani oradaki yaşananları güzel bir şekilde dile getirdiler.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Böylesi bir dramı tiyatroya uyarlamak gerçekten büyük bir e, başarı oldu. Keşke hiç bunlar yaşanmamış olsaydı ama e, tiyatro ve benzeri sanat alanlarıyla tüm dünyaya bir kez daha tekrar tekrar bu yaşananların anlatılması gerekiyor. Güzel bir şekilde dile getirilmiş.
Öncelikle tiyatroyu yazan hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Oyunda rol alanlara çok çok teşekkür ediyoruz. İzleyenlere çok büyük mesajlar verdiği kanaatindeyim. Tam olayların içerisindeymiş gibi hissettirdi bizleri.
Bugün Filistin'de yaşanan bu katliamla ilgili en e, en güzel canlandırmayı bu değerli oyuncular sayesinde görmüş olduk. Bir kere daha orada yaşanan katliamı kendi içimizde yaşama fırsatı bulduk.
Ben hazırlayanlara çok teşekkür ediyorum ilk önce. Farklı bir perspektif sunmuşlar. Hem karşı taraf hem bizim dünyamızdan hem bir Türk olarak da onure oldum açıkçası. Tarihi görevlerimizi daha iyi hatırladık.
Çok güzel, duygu yoğunluklu bir oyundu. Gerçekten e, ruhu çok güzel yansıttılar. Bütün oyuncu arkadaşlara başarılar diliyorum.